Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arlecchino rehberiyle beraber karşınızdayım. Karakterin tüm silah testlerine, hasarına, takım kurulumlarına, yeteneklerine, özelliklerine, kons gerekir mi, silah gerekir mi, her türlü konuya değiniyor olacağız. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arlecchino gerçekten şu zamana kadar en çok yatırım yapılmış olan karakterlerden birisi olabilir. Yani karakter için çıkartılan özel demolar mı dersiniz, karakterin animasyonları mı, efektleri mi, vuruşları mı dersiniz, her bir detayı ayrı bir güzel. Şimdi karakterin yetenekleriyle beraber başlayalım. Rolünden bahsedelim. Az çok aklınızda birazcık karakteri oluşturalım. Sonrasında daha detaylı bir şekilde hasarları da geçiyor olacağız. Öncelikle Arlecchino on-field D P S bir karakter. Yani alanda durdukça yüksek bir hasar çıkartabiliyor. Bu yüzden Arlecchino'nun yanına destek karakterleri dizmemiz gerekiyor. E yeteneğini kullandıktan sonra rakiplerin üstüne ışınlanıp onları dikenleriyle birlikte bir ateş hasarı çıkartıyor. Hatta onlara kan borcu fermanı ile işaretliyor. Bu şekilde rakiplere otuz saniye boyunca işaretli kalıyor. Hatta bu süre içerisinde onlara iki defa süreli bir hasar da vermiş oluyor. Bu rakipler işaretli olduğu zaman eğer ki siz Arlecchino ile beraber dilerseniz yüklü saldırı kullandığınızda anında onu bir hayat bağına çevirebiliyorsunuz. Ulti kullandığınızda hayat bağını çevirip otomatik olarak iyileşebiliyorsunuz da. Eğer ki yüklü saldırı yaparsanız hayat bağı elde ettikten sonra hayat bağınız maksimum canınızın yüzde otuzunu geçtikten sonra sıradaki yapacağınız tüm havadan normal veya yüklü saldırılarınızın alayı ateş hasarı olur ve bu hasar hiçbir şekilde farklı bir element tesiriyle değiştirilemez. Yani Arlecchino paso ateş hasarı vurmaya devam eder. Tabi normal vuruş saldırısının şöyle bir pasifi de var. Kendi hayat bağı değeri ne kadar yüksekse, yani bardaki o hayat bağı ne kadar yüksekse vereceği hasar o kadar fazla artar. Tabi siz rakiplere vuruş yaptıkça buradaki hayat bağı değeri azalmaya devam eder. Şimdi ultisiyle ilgili özel bir durum var. Arlecchino ultisiyle beraber kendi canını hayat bağı ne kadar fazlaysa o kadar fazla iyileştiriyor. Asıl amacı bu. Ama tabi ultisini kullandıktan sonra çevresindekilere ateş alanı hasar da verebiliyor. Saldırıdan güçleniyor. Peki bu ultisinin tek amacı bu mu? Yani evet bu iyileşmek üzerine aslında kullanılıyor. Çünkü Arlecchino başka hiçbir takım arkadaşı tarafından iyileştirilemez. Ancak bunun karşılığında savaşa girdiği andan itibaren yüzde kırk ateş hasarı bonus kazanır. Herhangi bir şekilde farklı bir şarta ihtiyacı yok. Savaşa girmesi yeterli. Ama savaş esnasındayken başka hiçbir karakter tarafından iyileştirilemiyor. Yani şifacılarınız Arlecchino için tamamen çöp oluyor. Sırf bir şifacı görevi gören, destek sağlamayan karakterleriniz Arlecchino için çok değersiz. Ekstra birkaç özelliğimiz var, onlara değinelim. Arlecchino'nun ferman uyguladığı bir düşman yenildiğinde Arlecchino maksimum canın yüzde yüz otuzu kadar hayat bağı kazanır. Bir ferman uygulandıktan beş saniye sonra kan borcu vadesine yükseltilir. Vade geri alındığında Arlecchino yüzde yüz otuz oranında hayat bağı kazanır. Yukarıda belirtilen şekillerde oluşturulan hayat bağı hepsi kül oldu becerisiyle elde edilen hayat bağı sınırını aşamaz. Burada zaten bize en fazla diyor ki sizin en fazla elde edebileceğiniz hayat bağı değeri maksimum yüzde yüz kırk beş olur. Bu değeri siz ne kadar yüksek tutarsanız sıradaki yapacağınız vuruşlar o kadar fazla güçlü olur. Ancak her yapacağınız vuruş hayat bağı değerini azalttığı için hayat bağı azaldıkça vuracağımız hasar da azalmaya başlar. Bu yüzden elimizden geldiğince hayat bağını yüksek tutmamız gerekiyor. Hatta Arlecchino'nun şöyle güzel bir avantajı var. Ne kadar fazla rakibi işaretleyip o kadar fazla bir yandan hayat bağı elde edebileceğimiz için çoklu rakiplere karşı da çok fazla avantajlı, tekli rakiplere karşı da avantajlı. İkinci pasif olaraktan Arlecchino binin üzerinde sahip olduğu her yüz saldırı için yüzde bir element direnci ve fiziksel direnç kazanır. Üstüne iki direnç türü içinde kazanabileceği maksimum artış yüzde yirmi olur ki bayağı güçlü. Bu da yine hayatta kalabilmesi için önemli. Sonuçta başka karakter tarafından iyileştirilemiyor savaş esnasında. Oldukça güzel bir karakter. Birazdan zaten hasarından anlayacaksınız. Burada yetenek kasma sıralaması normal saldırı, sonra ulti, sonra E diye de ilerleyebilirsiniz isterseniz. Bu da son bilgi olsun yeteneklerde. Temel niteliklerinde karakterde elinizden geliyorsa yetmiş oranı geçmeye çalışın. Minimum altmış, en kötü altmış değere sahip olun ama yetmiş ve üstü yapmaya çalışın. Hasar konusunda elinizden ne gelirse. Hani siz altmış ve yetmişe geçebildiğiniz müddetçe üstüne ne kadar ekleyebiliyorsanız hani yüz altmış yüz yetmiş civarında minimum hedefleyebilirsiniz. Element ustalığı minimum yüz yapmaya çalışın. İşinize yarar, bayağı yarar. Çünkü karakter buharlaşma reaksiyonu üzerine çok güzel oynuyor. Bunun dışında enerji yüklemesi kasmanız karakterde şart değil. Ancak ultiyi daha sık kullanmak istiyorsanız yüz on ila yüz yirmi arasında tutabilirsiniz bu değeri. Ki ben ultisiz bir şekilde oynarım. Ben herhangi bir şekilde rakiplerden hasar almam. Çok iyi bir şekilde rakiplerin saldırılarından kaçınırım diyorsanız diğer nitelikleri daha fazla abanabilirsiniz. Tercih sizin. Geldik şimdi yadigarlara. Şimdi yadigar konusunda şöyle bir güzelliğimiz var. Karakterde tercih edebileceğimiz tam tamına dört tane farklı dört parçalık set var. En iyisi yeni gelmiş olan buradaki Armonik İlham parçası. iki parçasıyla yüzde on sekiz saldırı, dört parçasıyla hayat bağı değeri arttığında veya azaldığında size yüzde on sekiz hasar veriyor. üç kademeye kadar birikiyor. yüzde elli iki hasar bonusu bayağı güçlü bir şey. Kasabiliyorsanız bunu kasın. Bundan sonra gelecek olan set, eğer ki buharlaşma reaksiyonu oynamaya devam ediyorsanız Yaldız Rüyalar bayağı güçlü. İki parçasıyla element ustalığı, dört parçasıyla step yaptıktan sonra takım arkadaşlarınıza elementine göre saldırı ve element ustalığı bonusu. Bunun dışında kullanmak isterseniz dört parça gladyatör oyunda elde, elde edebileceğiniz en rahat setlerden birisi. iki parçasıyla saldırı, dört parçasıyla normal saldırılarınızı yüzde otuz beş hasar bonusu ki zaten normal saldırı oynuyoruz, bayağı iyi fark ettiriyor. Ve dört parça Kızılalev Cadısı, iki parçasıyla ateş, ateş hasarı bonusu, dört parçasıyla da reaksiyonlarınıza ekstradan bir hasar bonusu veriyor. Bayağı avantajlı. Shimanawa'yı çok fazla önermem. Ultinizde çok az bir şekilde kullanmak zorunda kalırsınız, kısıtlar. Ama yine tercih edilebilecek bir şey, dediğim gibi pek önermiyorum.
Bunun dışında eğer ki karakterde kasabileceğiniz bir şey bulamazsanız bu saymış olduğum setlerden iki iki verebilirsiniz. Mauritius'ta dört parça olmaz mı diyeceksiniz. Olmuyor. Çünkü karakterin can yenileme olayı ultisine bağlı olduğu için savaş esnasında ve hayat bağı bundan bağımsız bir şey olduğu için iyi gitmez. Bu yüzden bunu önermiyorum. Saymış olduğum bu dört seti takarsanız çok daha iyi olur. Eğer ki oyuna yeni başlamış olan birisiyseniz dört parça gladyatör yine takmayı hedefleyebilirsiniz. Oyun başına yine düşürülebiliyor. Bunun dışında dilerseniz siz dört parça burada hangisiydi o vahşi savaşta kasabilme şansınız var. Bu ikisi çok güzel gider yine düşük seviyeler için. Temel niteliklere geçelim. Alt niteliklerde elementalı oran, kritik hasar, saldırı bunlar bayağı iş görüyor. Enerji yüklemesi bulsanız da olur. Bunun dışında saatte saldırı. Saldırı şart bu arada. Element solağı takarsanız çok fazla geri düşüyor. Çünkü karakter üç vuruşta bir buharlaşma reaksiyonu uyguluyor. Yani standart I C D'ye sahip. Bundan ötürü saldırı saati daha iyi. Kupada ateş hasarı bonusu, taşta ise kritik hasar ya da kritik oran tercih ediyoruz. Silahlara bakalım. En iyi silah tercihlerinden başlayalım isterseniz. Aynı zamanda ben size testleri de göstereyim bir yandan video olaraktan da. Yani şöyle söyleyeyim size. Kendi silahı varsa kesinlikle en iyisi o. Şu an maalesef ben kendi silahını çıkartamadığım için gösteremiyorum ama kendi silah yüklü saldırısıyla size hayat bağı kazandırdığı için, ne kadar fazla hayat bağı çarpanı olursa da o kadar fazla güçlü olduğu için Arlecchino, üstüne hayat bağına sahip oldukça hasar bonusu da geldiği için bayağı güçlü. Alabiliyorsanız öneririm. Güçlü. Ancak kendi silah şart değil. Neden biliyor musunuz? Beyaz püskül denilen canavar bir silah var. Burada kademe beş olan beyaz püskülü kullandığınız zaman siz çok rahat bir şekilde normal saldırı seviyesi sekiz olan bir Arlecchino'da free to play bir takımdan bahsediyorum. Bennett, Xingqiu, Lynette. Takım kurulumu oldukça basit. yüz bin hasarı çok rahat geçiyorsunuz. Tek bir normal saldırıda. Buharlaşma uyguladıkça tabii ki. Aşırı güçlü. Bayağı güçlü. Bu arada beyaz püskül birazcık sınırlı bir silah ama şu şekilde sınırlı. Sadece Leo sandıklarından düşürülebiliyor. Bu yüzden bu silahı kesinlikle ayrıştırmayın. Kilitleyin, kenarda tutun. Kademe basmanız çok önemli. Bunun kademesi de biri bile düşük olursa hasarınız çok fazla düşebilir. Eğer ki beyaz püskülleri harcamışsanız veya yemişseniz önerebileceğim bir öteki aşırı iyi silah dört yıldızlı olmasına rağmen Ejder Laneti. Burada çok yüksek element sulağı verip rakibin üzerinde ateş veya su etkisi oldukça fazla hasar çıkardığınız için muazzam derecede iyi iş görüyor. Kesinlikle her türlü bu da kasmaya değer. Zaten beyaz püskülle arasında uçuk bir fark yok. O yüzden yine kasmak isterseniz size kalmış bu. Hangisiyle daha iyi değerler elde ediyorsanız onu tercih edin derim ben size. dört yıldızlardan Fiyortların Türküsü. Bunun hasar testini yapamadım. Seviyesi yüksek olmadığı için, ancak hem temel saldırısı iyi olduğu için, hem kritik oranı yüksek verdiği için, hem de element ustalığı kazandırdığı için size yüksek miktarda bu da bayağı iyi bir tercih. Beyaz püskülün gerisine düşebilme şansı oluyor ama aklınızda bulunsun. Beyaz püskül yine Bennett'te kullanıldığı zaman daha iyi olabiliyor. Bir öteki önerim, ölüm saçan hazır kasılı varsa bu da çok güzel gidiyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. beş yıldızlara geçelim isterseniz. beş yıldızlılarda Homa aşırı iyi. Gerçekten Homa aşırı iyi bir tercih. Herhangi bir takımında en iyi mızrak tercihine kadar gidebiliyor. Yani kendi silahı dışında. Zaten hasar testini de burada görüyorsunuz.
Ezeli Yeşim kanatlı mızrak beni çok şoka uğrattı. Çünkü Ezeli Yeşim kanatlı mızrakta hani Bennett'le olan beyaz püskülle oynayan Arlecchino'nun gerisine düşebiliyor. Yani beyaz püskülün gerisine düşebildiği takımlar olabiliyor ki fazla bile oluyor. Anca böyle filizlenme takımında oynarsınız veya işte buharlaşma takımında iki su karakteri birden kullanıp Bennett'le oynarsınız. O zaman Ezeli Yeşim kanatlı mızrak çok öne geçer. Onun dışında yine ideal bir mızrak, evet kullanılabilir ama ilginç bir şekilde beyaz püskülün gerisine düşebiliyor. Şu açıdan çok iyi. Beyaz püskülün önüne ulti hasarıyla beraber çok iyi geçer bu mızrak. Bu mızrağın en büyük avantajı ulti hasarı olur zaten. Toplam hasar arttırdığı için. Toplam hasar konusunda avantajlı baya. Yani şuradaki mızraklardan herhangi birisini kullanabilirsiniz. Göklerin omurgası da iyi ama Homa ve Ezeli Yeşim kanatlı mızrak birazcık gerisinde kalır bana kalırsa. Yani biraz daha ultiyi daha rahat kullanmak için tercih edebilirsiniz. Onun dışında pek önermediğim Kızıl Kum Asası var. Pasifini hiç çalıştıramıyorsunuz. Bu yüzden çok iyi bir tercih değil. Bunun yerine kesinlikle gidip beyaz püskül kullanmanız çok daha fazla iyi olur bana kalırsa. Önce takım yıldızlarına değinelim. Sonra silah mı, takım yıldızı mı onu tartışalım. Birinci takım yıldızı hem pasifin daha rahat çalışmasını sağlıyor. Bu sayede normal vuruşlarınız daha iyi hale geliyor. Hem de sekteye uğrama direnci veriyor. Yani hiçbir şekilde normal vuruşlarınız bozulmuyor. Bu açıdan Neuvillette'in takım yıldızı birine benzediği için çatışmalarda çok daha rahat hareket edersiniz. Hiç saldırınız bozulmadığı için çok rahat takılırsınız. Uçuk bir hasar farkı yok ama oynanış rahatlığı var. İkinci takım yıldızında E yeteneğiniz artık kan borcu vadesine dönüşür. E ile ilk rakibi uyguladığınızda. Üstüne vade geri aldığınızda hayat bağı kazanırken bir de kendi saldırısının yüzde dokuz yüze kadar ateş alanı hasarı veren on beş saniyeliğine de kendi direncini yüzde yirmi arttırabilen özel bir etki uygular. Anlık hasar için güzel bir etki. Dirençle kazandırdığı için hayatta kalması da artar. Güzel bayağı. Üçüncü takım yıldızı normal saldırı seviyesini üç arttırıyor. Bu bayağı güzel. Dördüncü takım seviyesinde burada ulti yeteneğinin beceri bekleme süresi iki saniye azaldığı için on beş enerji de yeniliyor kendisi adına. Daha rahat bir şekilde ulti kullanıp daha çok enerji yenilemeye ve aynı zamanda ulti ile beraber can yenilemeye oynuyorsunuz. E, hasar açısından bir değişiklik yok. Beşinci takım yıldızında ise yine ulti seviyesi etkileniyor. Son takım yıldızında ise ulti ile verilen hasar Arlecchino saldırısının mevcut hayat bağının oranının yüzde yedi yüz ile çarpımı kadar artar. Bayağı iyi. Artı Arlecchino hepsi kül oldu kullandıktan sonra, yani E yeteneğini kullandıktan sonra yirmi saniyeliğine normal saldırısının ve element patlamasının kritik oranı on, kritik hasarı yüzde yetmiş artar. Bayağı güçlü özellik. Aşırı sağlam özellik. Yani ultisinin de hasarının çok fazla olmasının neden oluyor. Bu yüzden bayağı sağlam. Takım yıldızı veya silah karakterde hiçbir şekilde şart değil. Bu yüzden dilerseniz farklı karakterleri veya farklı silahları almaya yönelebilirsiniz. Şu halinde bile karakter aşırı güçlü. Gerçekten çok fazla iyi iş yapıyor. Ama daha rahat oynamak istiyorum diyorsanız birinci takım yıldızını zorlayabilirsiniz. Ben çok daha fazla hasar görmek istiyorum diyorsanız da silahını aldıktan sonra takım yıldızlarını zorlayabilirsiniz. Size kalmış tercih burada. Ama en iyi hasar kesinlikle hani silahlar arasında kendi mızrağı ile beraber veriyor. O yüzden en azından onda bir şansınızı denemek isteyebilirsiniz. Yanında güzel bir silah varsa deneyin en azından derim ben.
Hani öteki çıkacak olan silahın da riskini düşünün derim. Biraz takımlardan bahsedelim. Buharlaşma takımı. Bu tarz buharlaşma takımında Bennett bu arada olmazsa olmazımız, gerçekten inanılmaz lazım olan bir destek. Ancak burada su karakteri olaraktan Yelan'ın su uygulaması kimi zaman zayıf kalabilir. Bunun yerine Xingqiu veya Furina kullanmanız çok daha fazla iyi olabilir.
我が義侠心の 傑物には勝てない。
Rüzgar karakteri olarak saldırınız az kalmışsa Lynette, element ustalığınız az kalmışsa Sucrose'u tercih edebilirsiniz. Ya da Kazuha'nız varsa hiç düşünmeyin, Kazuha kullanın takımda. Bunun dışında uygun bir rüzgar karakteri olarak yine Jean de işinizi görebilir ancak şifacı olaraktan değil burada. Hani Jean'de takımınızdaki varsa saldırısı kazanmak amacıyla kullanabilme şansınız olabilir. Fakat Jean diğerlerinin çok fazla gerisinde kalıyor. Bu saymış olduğum üçlü çok güçlü. Basitçe komboya değinecek olursak önce Arlecchino ile beraber rakiplerin üstüne E atıyoruz. Rakiplere ateş uyguluyoruz. Sonra rüzgar karakterine geçip direnç kırıyoruz. Bennett ile ulti, sonraki destek karakterimize geçip yetenekleri kullanıp ardından Arlecchino'ya geçip bir adet yüklü saldırı yapıp hayat bağını elde ediyoruz. Bu şekilde tüm normal saldırılarımızı ateş hasarına çeviriyoruz ve ardından buharlaşmayı her üç vuruşta bir uygulayıp rakibe içinden geçiyoruz. Bayağı da sağlam takım. İkinci takım şekli filizlenme takımı. Bunu yine Arlecchino'da element sularına abandığımız için bir yandan buharlaşma yapıp bir yanda filizlenme reaksiyonuyla yüksek hasar çıkarmak için kullanabilirsiniz. Varsa mutlaka Nahida derim. Nahida yerine doğa karakteri olarak Baizhu belki bir ihtimal uygun olabilir. Alan dışından sürekli doğa uygulayacağı için. Yoksa yine Yaoyao olabilir ancak şifacıların pek bir anlamı olmuyor dediğim gibi. Doğa uygulamak için iş yapmış oluyorlar orada. Bunun dışında Collei gibi bir karakter veya doğa gezgini kullanabilme şansınız var. Su karakterleri olarak Xingqiu, Yelan, Furina kullanabilirsiniz. İki doğa veya iki su karakteri kullanmanız daha iyi olur. Farklı ateş karakteri bu takıma koymayın. O filizlenmeleri çalabilir. İyi olmaz bu da. Burada komboya bu sefer hem doğa karakteri hem de su karakteriyle beraber başlayıp yapıyoruz. Onların çiçeklenmelerini ürettikten sonra Arlecchino E ile geçip ardından yüklü saldırı yapıp komboya devam ediyoruz. Ve sonrasında sıra sıra tekrarlıyoruz aynı komboyu. Double dediğimiz iki su karakteri kullanıp yine buharlaşmayı oynayabildiğimiz bir takım var. Ancak burada şuna dikkat. Beyaz püskül burada çok kötü olur. Eğer ki beyaz püskül mızrağını kullanacaksanız bu takımdan uzak durun. Can bonus zaten burada herhangi bir şekilde Arlecchino'nun işine yaramıyor ama hani dediğim gibi buharlaşmayı biraz daha rahat uygulayıp alan dışındaki hasarı yüksek tutmak istiyorsanız bu takım iyi. Onun dışında pek önermem. Ve bu takımda Arlecchino'nun bireysel hasarı biraz fazla geride kalıyor. O yüzden çok önerebileceğim takım değil. Ancak önceden bahsetmiş olduğum buharlaşma takımındaki combo ile tamamen aynı komboya sahip. Havadan saldırıya oynamak istiyorsanız Xianyun'unuz varsa yine oldukça güzel bir şekilde iş görebilirsiniz. Bu takımda da her havadan saldırıda rahat yüz bin hasar geçik bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tercih edebileceğiniz bir takım çeşidi işinizi güzel bir şekilde görür. Eğer denemek isterseniz tamamen opsiyonel. Mono Pyro dediğimiz sırf ateş karakterlerine oluşan bir takım da kurabilme şansınız var. Burada bir adet rüzgar karakteri atıp ateş direnci kırmanız çok önemli. Bu takımı kurduğunuzda Arlecchino'nun herhangi bir reaksiyon uygulama derdi olmadığı için Hani size element ustalığı kazandıran silahlar çok fazla geri düşüyor. Ancak yüksek saldırı bonusu kazandıran mızraklar çok fazla ön plana çıkıyor. Denemek isterseniz yine bu takımı da önerebilirim size. Valla genel görüşlerimi söyleyeyim ben karakter hakkında. Karakter bayağı free to play karakteri. Ben bayağı beğendim o açıdan. Bu şekilde hareketlilik sağlayaraktan açık dünyada da ufak bir mobility, yani hareketlilik kazandırdığından gezinmede de hem kolaylık sağlayıp hem bir yandan hava da katıyor. Kanat oluyor falan, bayağı güzel. Ben çok beğendim. Karakteri harbiden çok beğendim. Yani oyuna yeni başlamış olan birisi bile inanılmaz rahat bir şekilde karakteri kasıp rahatlıkla oynayabilir. Beni bir tek hayat bağı mekaniği korkutuyordu. Acaba bu karakter risk alıp bir yandan da oyuncuları hızlı öldürtür mü diye korkutuyordu. Şifalamadığı için kendi kendine. Ancak hayat bağı mekaniği o kadar da dert değil. Hani burada Abyss girdiğiniz zaman çoklu bir düşmandan çok fazla aynı anda hasar alırsanız ancak risk oluşturabilir. Onun için risk oluşturabilecek bir özellik de olmadığı için ben Arlecchino'yu baya baya beğendim. Hani yeni başlamış olan bir oyuncu için de oldukça kolay bir karakter diye düşünüyorum. Ya kasılması da çok kolay bir karakter. Hani mızrak seçeneği olsun, yadigar seçeneklerinin bolluğu olsun, düşük seviyede bile uygun yadigar seçenekleri olduğundan bu karakteri kesinlikle öneriyorum. Hani kendi mızrağına veya takım mızrağına hiçbir şekilde ihtiyacınız yok. Ben çok beğendim. Peki siz ne düşünüyorsunuz Arlecchino hakkında? Yeterince beğendiniz mi? Animasyonları, saldırıları, hasarı ne düşünüyorsunuz? Hu Tao ile beraber kıyasladığınızda yeterince iyi mi? Hu Tao'dan güçlü mü size göre? Daha da mı geride kalmış? Valla fikirlerinizi açın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başkalarına da hem yardımcı olmuş olursunuz. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.